Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şok marketlerdeyiz. Et ve tavuk fiyatlarını araştıracağız. Buyurun hep beraber videomuza geçelim. Şok marketlerde Lezita bütün tavuk satış fiyatı hemen söylüyorum. Kilogram fiyatı indirime düşmüş 79 TL. Şöyle devam ediyoruz. Gene Lezita markalı göğüsler var, bagetler var değerli takipçilerim. Kanat kilogram fiyatı şok marketlerde 229 TL. Şöyle devam ediyoruz. Lezita bonfile diyorlar. Bu da kilogram fiyatı ise 195 TL oluyor. Çalı but, bu da kilogram fiyatı oluyor. Bunun ise satış fiyatı 87 lira 50 kuruş. Şöyle bagetler var kilogram. Satış fiyatları ise şok marketlerde 99 TL oluyor. Şöyle Lezita but diyorlar, ızgara tava. Kilogram fiyatı ise 229 TL. Lezita markalı but pirzola ise bu da kilogram oluyor. Bunun satış fiyatı 159 TL oluyor. Şöyle size de ürünleri göstereyim. But ve pirzola var değerli takipçilerim. Markalı piliç ciğer kilogram fiyatı ise 65 TL. Mantar var, 300 gram paket diyorlar. Bunun ise satış fiyatı 44 lira 50 kuruş. Şöyle ciğerler var değerli takipçilerim, göstereyim. Şöyle Lezzitin markalı anne köfte tadında diyorlar. Şöyle bir tane de dana kıyma var değerli takipçilerim. Bu da lezzetlim diyorlar. Bunların ise satış fiyatları hemen söylüyorum size değerli takipçilerim. Annem köftenin 400 gramı 149 lira oluyor. Kuşbaşı 400 gram ise 216 TL. Dana kıyma 400 gram ise indirime düşmüş. Bu da 159 TL şok marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.